Sepeti aldın değil mi tatlım? Aldım aldım, bak burada. Tamam tamam, gidelim o zaman. Emniyet kemerimizi de takalım. Evet, hazır olduğumuza göre gidebiliriz. Evet, işte geldik. Wow, ne kadar güzel. Ee, ne duruyoruz? Hadi kuralım sofrayı. Tamamdır. Hmm. Ay, muffin de çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Ay, arabadan telefonumu getirmeyi unutmuşum. Hemen geliyorum.
Eh. Aa, şunlara da bakın. Benim arazimde piknik yapıyorlar. Hmm.
Ay, telefonu da bulamıyorum.
Hmm. Abrakadabra. Kaybolsun sofradaki kokoşella.
Ah, işte buldum. Buradaymış. Apple, neredesin? Hadi gel fotoğraf çekinelim. Apple, neredesin? Ay, gölün kenarında da değil. Apple. Ay. Ay Apple, neredesin?
He, birini mi arıyorsun küçük hanım? Hı?
Aa, evet, birini arıyordum. Ee, arkadaşımı gördünüz mü? Sarışın.
Ha, bir düşünelim. Bakalım gördük mü? Görmedim. Şaka! Gördüm!
Aa, peki, nerede gördünüz?
Arkadaşının yerini ancak bir şartla söylerim sana.
Peki, neymiş o?
Şu gölün karşısını gördün mü?
Evet.
Bana oradan turuncu meyvelerden getireceksin. Tamam mı?
Tamam.
Hadi elini çabuk tut küçük hanım.
Peki peki.
<laughs>
Ay, oraya ben nasıl çıkacağım şimdi? Of. Ay, tırmanırsam çıkabilirim. Ay. Of. Ay. Of, uzanamıyorum. Ay. Ay. Ay, aldım artık. Gidebilirim.
Ne yapıyor da? Alabildi mi? O yasaklı ağaca ben yaklaşamıyorum. Bakalım bu küçük hanım alabilecek mi?
Ay, buyurun, getirdim.
Bakayım.
Aa, evet, işte bu meyve. Aferin sana küçük hanım. Bu işi başarmışsın.
Ben sözümü tuttum. Arkadaşım nerede?
Ha, gençleştirme meyvesi. <laughs> Tamam küçük hanım, merak etme. Sen şimdi burada bekle. Arkadaşın birazdan gelecek. <laughs>
Ay nasıl gelecek? Anlamadım ben. Hmm. Ne diyordum Brian? Ay gelmişsin. Neredeydim ki? Of boş ver, sorgulama. Hemen eşyaları toplayalım gidelim. Ee, peki ama neden? Of boş ver. Yolda anlatırım.
Ha, gel bakalım buraya gençleştirme meyvesi. Gençleştir beni. Ee, ee, hadi değiş. Değiş. Hı? Gençleşmiyorum mu? Hadi. Hadi.